Evet arkadaşlar, Roma'ya geldik.
Selden ayrıldık.
Roma sokakları.
Benim tamamen aklımdan çıkmıştı arkadaşlar. Sizi unutmuşum. Biraz kırıcı bir yaklaşım oldu ama
I love Roma. City tour. Bu iğrenç aksanımı kes.
bakarız.
Çok sarsam var ya kamerayı. Diyecekler ki nereye çekiyor bunlar.
Gimbalımız yok oğlum. O yüzden sarsılacak. Biz sıfır bütçeyle Roma nasıl gezilir? Çok da sıfır değil de kışın part time çalıştığım parayı yiyoruz.
Burada kale var.
Bu kısım kale mi bilmiyorum ama eski yani. Bir bakacağız işte ses çıkmıyor. Sonra dublaj yap, dublaj yap, dur.
Dublaj yaparsın. İşin adı ne?
Bunun dublajını da ben yapıyormuşum.
<laughs> Piksel. Emredin komutanım.
Roma ile alakalı bir şey söyleyeyim. Biz geldik Tiburtina otobüs durağına. Sonra işte metroya binecektik. Bunların mavi renkteki metro numarası aklımda değil. Ama metro çok kötü çiş kokuyor yani metroya girdiğimiz kısım.
Mecidiyeköy metrosuna hiç gittiniz mi bilmiyorum ama Mecidiyeköy Mahmut Bey arasındaki metroya inince o gelen iğrenç koku var ya.
Yolu çeksene mi?
O Yıldız metrosu o kadar kötü kokuyor ki.
Onu yeni açtılar ama. O çiş kokusu değildir ama o küf kokusu gibi bir şeydir. Rutubettir o. Bizim metroda öyle bir çiş kokusu aldığımı hiç hissetmedim. Benim de ağzımın dibinden çekiyorsun. Burada çok direk var, az kalsın direğe çarpıyordum.
Çekiyorum, konuşsana.
Şu an aslında çekmene gerek yok. Şu an Kolezyum'a doğru yol alıyoruz. Kolezyum için bir 20 dakika diyor da, evet, 20 dakikalık bir yürüme mesafemiz var. Yolun başındayken de 20 dakika diyordu işin garibi.
İşin garibi değil zaten. Yarım saat mesafede dolanarak gidiyoruz. Şimdi bu yapı ne deyip burada bakmak isteyeceksin ve sonra
Yo yo. Çok yapı var oğlum burayı yapılarıyla gezmek istesen ve ağzının içinden çekiyorsun yine ama burayı
ağzının içinden çekmiyorum. 1.30'da, 05'te.
bütün yapılarıyla keşfetmek isterseniz bir ay lazım yani bence. Gerçekten büyük bir şehir. Bir yaya geçidinden karşıya geçelim, sonra laf edelim. Geldik. Yani Kolezyum'a gelmedik. No, thank you. Burası bir şato anlaşılan arkadaşlar. Yani kale diye geçiyor ama saray olabilir. Gerçekten de güzel bir yer. Ama içeriye giriş yok galiba. Etrafı telle çevrilmiş. Buradan sağa gidip Kolezyum'a varmayı planlıyoruz. Roma'nın sokakları gerçekten güzel. Her yer tarihi eser gibi. Ama çok hor kullanılıyor. Tıpkı İstanbul gibi. Yerlerde çöpler falan görebilirsiniz. Venedik'te bu manzarayla hiç karşılaşmamıştık.
Abi hani yaya geçidindeyken yayaya yol verilirdi? Hani Avrupa'da böyleydi. Adam bizi gördü yine de döndü. Geziye Venedik'te başladık iyi ki. Yani Roma'da başlasaydık <laughs> belki daha İtalya gözümüzde korkutucu gelebilirdi. Ne diyorsun?
Bilmiyorum.
Yorum yok diyor. Caddenin sonuna geliyoruz. Bir taraftan da navigasyona bak istersen. Caddenin sonunda da daha var ama yine de bakmakta fayda var.
Tamam, metro diye kalmış. Metroyla da gidebiliriz.
90 dakikayı doldurduk mu otelde?
Hem de
Metro ile gidebilirmişiz. Tiburtina otogarından hostele gelirken metroya binmiştik. Metronun 100 dakika mı 90 dakika mıydı? 100 dakika aktarma süresi var. İleriden sol mu yapacağız, sağ mı yapacağız?
sağ, sonra karşıya geçeceğiz.
Caddenin sonuna geldik dediğim şu an daha yeni geldik, hatta daha gelmedik. Caddenin sonuna vardık. Şimdi buradan aşağı inip Kolezyum'a doğru sapacağız. Gördüğünüz gibi Kolezyum tam önümüzde kalıyor. Bu insanlar da Kolezyum'a gidiyor. Herhalde onlar da sabah sıra olmaz diye geldiler. Roma gerçekten çok acayip. Yani bir tarafına bakıyorsunuz antik çağ eserleri var. Bir tarafında da Rönesans, yeni çağ eserleri var. Bir tarafında orta çağ var. Gerçekten bir sürü çağı içinde hissettiren bir şehir. Buraya İtalyanlar ebedi şehir diyorlar. Eternal City. Bunu hissediyorsunuz. Az önce biri bana sırayı atla bileti satmaya çalıştı. Sonra ben almak istemeyince bana dedi ki Turkish, yani Türk müsün dedi. Ben de evet deyince <laughs> bu sadece kafasını salladı herhalde anladı oldu. Şurada sıra var. Bu sıraya girmeye çalışacağız. Bunun için alt yola inmeliyiz. Herkes burada fotoğraflarını çektiriyor anlaşılan. Burada da antik Roma şehrinin kalıntıları var. Roma Forumu. Burayı da gezmeyi planlıyoruz.
Altı yola nereden iniliyor?
Ona bir soralım birine. Şu an biletimizi aldık. İki kişilik bileti tekte verdiler. Yani iki ayrı bilet değil. <laughs> Bu ayrıntıyı vermek istedim.
Bence ne kadar daha çok kar yapabilirim diye bakıyorlar. Yani arkadaşlar inanabiliyor musunuz?
Evet.
Mimarlık öğrencilerine indirim varmış. Gösterdim, dedi ki Avrupa Birliği sadece. Bunlar Türkler, bak konuşurlarken duydum.
Çünkü hangisi?
Oturdular şimdi. Zaten çocuğun tipinden Türk olduğu akıyordu.
Aa.
Görür görmez anlamıştım. Bir de sürekli Türkçe konuşunca.
Sıra uzun görünüyor ama aslında hızlı aktı. Biz sabah erken geldik. Saat 9 civarı. Kaçta girdik sıraya? Tam 9'da da var mı?
Bilmem.
Saat kaç şu an?
Telefonum sende.
Dur bir dakika. O gerçekten bir saat var. 9:53. Yani biz 9:15 civarı geldik.
Evet.
30 dakikada aldık bileti yani. Yine de hızlı aktı. Hani o kadar çok bir külfet olmadı. Burada bazı sırayı atlama bileti satıcıları var. Size diyor ki hani size bir tur bulalım. Sırayı atlayın. Ama adamların bir söylediği fiyat diğerini tutmuyor. Adam bana 25 euro dedi kişi başı. Sonra dedi ki 45 euro dedi.
Bence o iki kişi 45. Bak.
Ben ama sordum, dedim ki yani per person or both dedim.
Var mı?
Yani ikimiz mi? Ama per person dedi orada.
Pahalı. Yoksa hani aslında turla girmek de mantıklıydı. Saat 11'e kadar buradayız. Sırayı atladık. Yani atlamadık da sırayı geçtik. İçeride video çekebilirmişim. Kapıdaki memura sordum. O çekebilirsiniz dedi. Evet. Görüşlerini alalım. Bu kolezyum milattan önce, milattan sonra pardon. <laughs> Şimdi kafadan bilgi sallamış gibi olmayayım. Milattan sonra 772 yılında yapılmaya başlanıyor. İmparator Titus'un babası tarafından başlatılıyor. 8 yıl boyunca yapımı sürüyor. Titus'un babası ölüyor. Onun yerine oğlu Titus geçiyor. Ve Titus zamanında bu tamamlanıyor Kolezyum. Milattan sonra 80 yılında. Bu yüzden hani bu Titus'la babasının aynı hanedandan geliyorlar. Ve bu yüzden buranın adı Kolezyum'dan önce Flavian Amphitheater olarak biliniyor. Flavian hanedanlığının amfiteyatrosu diye. Ama sonra Orta Çağ'la birlikte buraya Kolezyum denmeye başlanıyor. Tekrar bir tane bilet kontrolünden geçtik. Yani bu geçtiğimiz 3. kontrol falan da yani. Kolezyum bayağı sıkı korunuyor. Temmuz günü olduğu için bayağı kalabalık. Buradan yanlar var. Bu alt katlar dövüşler, hayvan avcılığı falan bunun buralarda yapılıyormuş. Milattan sonra 404 yılında gladyatör dövüşleri son buluyor. Milattan sonra 543 yanılmıyorsam 500'lü yıllarda da hayvan avları son buluyor. Yani insanla aslanı dövüştürmeler falan. Ama aynı zamanda burada deniz savaşları da yapılıyormuş. Anladığım kadarıyla bu alanı suyla doldurup içinde küçük gemileri yüzdürerek birbirleriyle savaşıyorlarmış. Kolezyumun ikinci katına çıkıyoruz. Eğer görebilirsek zaman içinde kolezyuma bir sürü eklenti yapılıyor, ekleme. O eklemeleri size göstermek istiyorum. Arenanın orijinal halinde bir sürü heykel varmış üst kattaki pencerelerde. Ama bu heykellerin birçoğu taş hırsızları tarafından çalınmış. Gladyatör oyunlarında ve öldürülen hayvanlarda kullanılan bir tane abideymiş monument. İmparatorların adı da şurada yazıyor. Vespasian, Titus'un babası Titus ve Domitian. Titus 10. Roma İmparatoru arkadaşlar. Arkadaşlar bu gördüğümüz ilk diyebileceğimiz bir asansör örneği. Bu asansörün yukarı çekme mekanizması. Bunlar da asansörün içindeki ağırlığı dengelemek için destek, yani counter weights demiş. Ters yönde etki eden ağırlıklar. 1675'li yıllara geldiğimizde Kolezyumun ortasına taştan dev bir kilise inşa edilmiş. Burada da Kolezyumun bir yerleşim alanı olarak kullanıldığını gösteriyor kapandıktan sonra. Aynı zamanda bir sürü kap çanak da bulmuşlar kazılar sırasında. Bunu doğrular nitelikte. Gerçekten çok büyüleyici bir mekan.
Şu gördüğünüz o uzun kısım bütün etrafı sarıyormuş. Şu diğer uzun kısma kadar. Ama 443 yılında milattan sonra büyük bir deprem oluyor ve arenanın, yani Kolezyum'un bir kısmı çöküyor. Ve her Paskalya bayramı Papa buraya gelip Fener alayı düzenliyormuş. Şurada bir teras var. Şu an çok kalabalık olan. Oradan çekemedim. Orası imparatorun halka seslendiği yer. Burada Roma'da insanlar soyluluklarına göre arenada oturuyorlar. Arenaya en yakın yerde oturanlar soylular ve senato üyeleri. Zaten senato üyeleri de soylu. En uzaklarda oturanlarsa normal halk oluyorlar. Buraların üstü hep kapalıydı. Oturma yerleri hep tahrip oldu. Sanırım girişi bulduk. Böyle üst kata çıkan merdivenlerin oradan geliyorsunuz. Ay düşeceğim video çekim derken. <laughs> Biri şapkasını bırakmış. Bir şapka. Şimdi arenanın aşağısına bakacağız da aşağı indirmeyecekler büyük ihtimal. Aşağı iniş bence olmalı Aydın. Çünkü baksana yol yapmışlar şurada. Aşağısı da güzel görünüyor.
Sor birine o zaman.
Soracağım. Şu an şeydeyiz. Bu yandaki yerdeyiz. Buradan bütün arena görülüyor. Sanırım soylular için ve senato için yapılan bu oturma alanı hala duruyor. Orijinalliğini yansıtıyor. İmparatorun yeri de hemen orada. Roma Forumu'na ulaştık ama başımıza güneş geçti. Bu yüzden soluklanacağız. Ama size girişi göstereyim. Roma Forumu'nun girişi bu şekilde. Şurada bir tane harita var. Şu an kız okuyor. O haritaya bakıp yolumuzu belirleyeceğiz. Haritamız bu şekilde. Biz tam şu noktadayız. Ingresso, yani giriş dediği yerdeyiz. 39'a doğru gideceğiz. 39'da neymiş? Severan Arcades demiş. Olduğu yere doğru gideceğiz. Kenarından turlayacağız. Hava kapadı, şans bu şans. Biz buradan düz devam edeceğiz. Bu figüre benzeyen figürler bizim Ege'deki eski kalıntılarda da var. Onun bir anlamı olabilir. Helenik, yani Antik Yunanistan'da onun bir anlamı olabilir. Şurada bir yapı var. Deli İmparator diye de geçer. İmparator Caligula tarafından 38'e 41 yılları arasında yapılmış bir tane saray. Aqua Claudia Sarayı'nın kalıntıları. Şurada da başka bir sütun var. Devamına bir bakalım. Sanırsam burası Aqua Claudia Sarayı'nın devamı ya da asıl kısmı. Bir yerde bir yazı varsa okuyacağız. Hala restorasyon çalışmaları devam ediyor.
Kalıntıların en tepesindeki yere çıktım. Etrafında Severan yapısı var. Bu yapı başlarda hipodrom olarak kullanılıyormuş. Yani atların yarıştığı ya da egzersiz yaptığı yer olarak. Ama sonra Yunan cimnazyumlarından, yani olimpiyatlardan etkilenerek sonra olimpiyat gösterileri de düzenlemişler. Bunun bir kısmı da Flavian hanedanlığına ait saraya bağlıymış. Şu ağaçların hemen altında Titus kemeri var. Aziz Francesco Romana Kilisesi var. Tam şurada. Onun dışında burası da bir basilikaymış. Basilikaya bunlar devlet binalarında da diyorlar. Maxentius Basilikasıymış. Sonra Temple of Romulus var. O şu an çok buradan görünmüyor. Üçgen binanın önündeki yuvarlak bina Romulus Tapınağı. Çeşitli yerlerde var ama ağaçlardan dolayı görünmüyorlar onlar. Kalıntıların altına indik. Pencere var. Bayağı hoş. Sanırım yani hep de inisiyatif alarak konuşuyorum ama burası bir yeraltı mezarı olabilir. Burası Tarjan dediği yerin altıymış. Daha da gidiyor. Bir tane ilahi dinletisi var. İsa'dan önce 2. ve 3. yüzyılda kullanılan bir pagan tapınağıymış. Sonra 8. ve 9. yüzyıllar arasında bir tane kiliseye çevrilmiş. Burada da havari resimleri var. Buraya geçemiyoruz. Orada ip var. İçeride dedi ki işte bu kilisedeki boyalar iki büyük azize ithaf edilmiş. Saint'e. Meryem Kilisesi diye de geçiyor. Kilise olduktan sonra Santa Maria. Büyük ihtimal Azize Meryem ve başka bir daha var. Ama ben o diğer Azize'nin kim olduğunu anlayamadım. Aziz'in ya da. Gerçekten güzel. Buradaki resimler hepsi taşa yapıldığı için çoğu deforme olmuş. Buradan direkt çıkış da varmış.